Küçük yaşta babasını kaybetmişti. Ondan geriye kalan sadece bir eski fotoğraftı. Çalışmalarımız tamamen gerçekçilik üzerine olup çok uzun yıllar geçse de ilk günkü canlılığını koruyacaktır. Kesinlikle solmaz ve silinmez, güneş ışığından ve nemli ortamdan uzak kaldığı sürece yıpranmaz, deforme olmaz. Yaptırmak istediğiniz fotoğraf tamamen el yapımı ve kara kalem ile olup en ince detayına kadar kağıt üzerine aktarılacaktır. %100 benzeme oranı ile siyah beyaz bir fotoğraf kalitesinde olacaktır. Çizim sürecinde ilerledikçe fotoğraflanıp gönderilecek ve talebiniz üzerine çizim videosu hazırlanacaktır. Siz de sevdiklerinize portre çalışmalarını hediye ederek unutulmaz ve anlamlı bir anı bırakmak isterseniz 0543 368 49 60 telefon numarasından iletişime geçebilirsiniz. Başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır. Eserimizi sahibine teslim ettik. Hayırlı olsun. Bu paylaşımı hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın.